Oh, giysilerimi de alayım. Mis gibi oldu be. Yaşasın. Oh, her şey bitti neredeyse. Şunları da dolabıma koyayım. Şöyle atletimi koyayım, tişörtümü koyayım. Bir de pantolonumu koydum mu? Tamamdır. İşte bitti neredeyse. Bir de süpürgemi de koyayım. Acaba aşağı mı koysam süpürgeyi? Aşağı koyayım onu da. Şu köşede kalsın süpürgem de. Şöyle koyayım gitsin. Oh be. Ay yeterince yoruldum. Bütün evi temizledim. Hadi bakalım. O zaman gidelim de bir kahvesini içelim kız bebek Sonic'in ya. Oh, buradan gidelim şöyle. Oh, bakalım kız bebek Sonic neredeymiş? Kız bebek Sonic, ben geldim. Kolay gelsin kız bebek Sonic.
Ana Berca abla hoş geldin. Ben burada Ayşe ablam ve Ayşe ablanın kızına kahve verdim. Cookie verdim. Bak hoş geldin. Sen de kahve yapayım mı Berca abla? Berca abla var ya bugün var ya bir şey para kazandım bir şey para.
Evet evet tamam, kazanmış olabilirsin köylü. Merhaba, afiyet olsun. Elsa, afiyet olsun.
Merhaba canım kızım, teşekkür ederim Berca.
Rica ederim köylü.
Hmm, teşekkür ederim Berca. Hmm, canım benim.
Rica ederim Elsa. Ne demek? Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Siz mi geldiniz? Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz nasıl? İyi misiniz arkadaşlar? Benim keyfim çok yerinde. Tüm gün evi temizledim. Mis gibi oldu ev. Vallahi süpürdüm. Çamaşırları yıkadım. Bulaşıkları yıkadım.
Of Berca abla tamam tamam şu an çalışıyorum. Ben çalışmıyorum sanki. Bak bir sürü kahve sattım. Valla var ya bak bak paralarım var hatta sandıkta. Sana vereyim mi paralardan birazcık? Köylüye de ben kahve yaptım. Ayşe ablaya da bir sürü müşterim geldi valla benim.
Tamam tamam inanıyorum. Tamam, verme paraları. Dur dur kız bebek Sonic. Müşteriler var. Görmesinler paralarımızı.
Oo, para mı onlar? Oo Berca abla. Oo vay be, bir sürü para var.
Ha, evet evet köylü, kahve sattığımız için bir sürü paramız var. Sen de kahve sat, senin de bir sürü kahven olsun. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Kız bebek Sonic'i hangi dükkanımda işe soksam diye sormuştum size. Siz de yorumlarda yazmışsınız ki Berca'nın kahve dükkanına sok Berca abla diye. Ben de okudum, o yüzden kız bebek Sonic kahve dükkanına işe soktum değil mi kız bebek Sonic?
Ha? Duymadım ki Berca abla ne diyorsun orada? Bıdı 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 bir şeyler konuşuyor ama anlamadım ki ben seni. <laughs>
<laughs> Tamam kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic, hani diyorum ki bir önceki videoda imzalı topum hani Herobrine'in evine kaçmıştı ya, sen işsiz kalmıştın.
Eee yani diyorum şiş kaldım ama arkadaşlar yorumlarda yazdı o yüzden kahve dükkanında işe girdim ben ha.
Evet işte ben de onu diyorum arkadaşlara. Oo, bir anlatamadım sana ya.
Tamam Berca abla tamam. Bak ben buraya masa koydum. Ekler kahve koydum, cookie koydum. Artık bir sürü kahvemiz cookie'miz var. Bence artık hadi bir köylüler siz de gidin Ayşe sen de git. Hadi artık dükkanı kapıyorum. Bitti bitti.
Tamam kız bebek Sonic, müşteriler öyle kovulur mu? <laughs> Manyak ya.
Gel bakayım sen şimdi buraya. Hı, sen nasıl kovarsın bizi bebek Sonic?
<laughs> Elsa tamam tamam. Kız bebek Sonic'e bakmayın siz. Ya kız bebek Sonic al işte. Boşuna Elsa'yı peşine taktın. Hadi bakalım gidelim de biraz eğlence arayalım kendimize kız bebek Sonic.
Of ya tamam Berca abla. Geliyorum ben arkadan git sen.
Tamam hadi kız bebek Sonic, hadi gel de gidelim.
Tamam tamam. Hoppa işte geldim buradayım ya. Spiderman'im ben Spiderman Berca abla.
Ne Spiderman kız bebek Sonic? Sen misin Spiderman?
He Benim Spiderman beğenemedin mi? Bak zaten pembe ben Spider abi de. Bak görmüyor musun? Camın içinden geçiyorum, camın içinden. Spider abi geçebiliyor mu camın içinden?
Ya kız bebek Sonic hadi gel gel. Hadi e, arabamızı alıp gezelim mi sence?
Aa Berca abla evet evet senin o B M W'yi alak mı? Valla B M W ne alacağım ben, kaçayım hatta B M W.
Tamam kız bebek Sonic ya alırsın arabayı, Allah Allah acelesi var sanki.
Ya ne yapayım Berca abla? Valla araba o kadar güzel ki. B M W o kadar hızlı gidiyor ki. Hop basıyorum ben gaza valla Berca abla. <laughs> Bir de verseydin valla uçağa giderdim. Ana. Ee, Berca abla ben e, en iyisi kaçayım ya.
Ya kız bebek Sonic aferin ya, arabayı yine patlattı ya arkadaşlar ya. Of ne yapacağım şimdi, arabamı patlattı yine kız bebek Sonic. Bir önceki videolarda da yine böyle yapmıştın sen var ya sen. Bak şimdi motor aldı. Kız bebek Sonic seni ben yakalamayacak mıyım illaki?
Ya Berca abla valla ben çok özür dilerim. Yani işe koymadım, tamam tamam. Hadi ya atla motoruma. Aa, ama atlayamazsın ki bu tek kişilik. <laughs>
Ya of ya kız bebek Sonic sen tam dayaklıksın ha. Alayım ben bari lastikleri falan. Of ya Memoş abi gördün mü? Benim arabamı patlattı kız bebek Sonic burada.
Hı, gördüm kızım, geçmiş olsun.
Ya Memoş abi de artık çok yaşlandı ya. Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Kız bebek Sonic hadi gel de gezelim bari ya. Arabamı da patlattı zaten. Bir de motoru alıyor yetmediği gibi.
Berca abla Berca abla. Çabuk çabuk ya valla burada bir şey var. Görünce şaşıracaksın, inanamayacaksın. Bak şimdi bak karşıya. Burada bir tane kedi var. Burada bir tane ben, bir tane de sen var.
Kedi değil. Arkadaşlar bu karakterin ismini bilen var mı? Tails bunun adı. Tails. Ben biliyorum arkadaşlar. Eğer Sonic dizisini izlediyseniz görmüşsünüzdür. Tails bunun adı. Kız bebek Sonic bilmiyor musun Tails'ı?
Hayır Berca abla ben bilmiyorum ki Taylış'ı. Allah Allah ama çok yakışıklıymış ha. Neyse bebek Sonic duymasın. Aşkım benim, canım o benim. Berca abla hadi hadi gel de içlerine girek. Valla aşırı merak ettim. Hatta hele şu böyle kediciye benzeyen bir şey var ya, onu ben çok merak ettim. Neyse Berca abla bence ilk benim kafama girelim ha. Benim kafamda acaba ne vardı ki, bence ilk benim kafaya girelim.
Ay bilmiyorum kız bebek Sonic çok heyecanlandım. Arkadaşlar sizce ilk önce hangisine girelim? Tails ya da Tails adını tam bilmiyorum ben de. Acaba ismi ne bilen var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazar mısınız? Bir de arkadaşlar çok yorum gelmiyor. Ben çok kırılıyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Hiç kimse yorum yapmıyor arkadaşlar. Eğer çok güzel yorumlar yaparsanız bir sonraki videolarda belki yorumlarınız bile videolarda gözükebilir arkadaşlar. Bir de sizleri çok seviyorum. Tam on bin, on bir bin altı yüz abone olmuşuz arkadaşlar.
Evet Berca abla valla on bir bin altı yüz abone olmuşuz. Ben de gördüm arkadaşlar. O yüzden sizleri çok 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 öpüyorum ve çok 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 seviyorum. Canım benim, bir tanelerim, bir tane buçuklarım benim.
Kız bebek Sonic tamam tamam dur bir.
Arkadaşlar evet, kız bebek Sonic'in de dediği gibi sizleri çok çok seviyoruz ve her şey için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizce ilk önce hangisine girelim? Yorumlarda yazar mısınız? Bebek Sonic'e mi girelim? Bana mı girelim? Yoksa Tails'a mı girelim? Hangisine girelim arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Yorumlarınızı okuyacağım ve bir sürü kalp atacağım. Bence ilk önce kız bebek Sonic'e girelim. Kız bebek Sonic, sence ilk önce hangisine girelim?
Berca abla valla ben de ilk bana yiyeyim. Bakayım burada. Ne ana Berca abla. Benim koyunlarım. Bak oğlum sen var ya sen.
Kız bebek Sonic ne diyor ne diyor ne koyunu? Aa vay canına, burada bir sürü T N T var arkadaşlar. <gasps> Tavuklar falan var. Kız bebek Sonic'in tavuklarını çalmışlar. Köylü, köylü nasılsın?
Oo, ne ne tavuğu be, ben bir şey yapmadım ki.
Köylü yalan söyleme, bunlar kız bebek Sonic'in tavukları ve inekleri. Arkadaşlar baksanıza, at var burada. Kız bebek Sonic dur dur.
Ya oğlum var ya senin kafaya böyle geçirdin mi? Görürsün böyle ha.
Ya kız bebek Sonic bir kere de dur. Bir kere de bir şey yapma. Burada zaten bir sürü T N T var. Bu köylünün acaba aklında ne vardı arkadaşlar? Baksanıza eşekleri almış, tavukları almış buraya. Bir, bir de gitmiş kız bebek Sonic'in atlarını almış. Atlarını arkadaşlar. Bir de gitmiş bakalım buraya içecek koymuş. Galiba bu köylü bizi zehirleyecekti kız bebek Sonic.
Vay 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 seni seni seni. Bak bir de buraya yalandan süt koymuş, süt yalandan. Ben acaba şundan içsem ya. Luku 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 luku. Oy tadı da çok güzelmiş Berca abla.
Ya kız bebek Sonic bilmediğin şeyleri içme içme. Ben sana demedim bilmediğin yabancılardan hiçbir şey içme etme diye. Allah Allah. Hadi gel çıkalım. Koyunlarını da alırız zaten, köylüyü de bayılttın ettin, bir şeyler yaptın.
Ha köylü artık yok ki Berca abla. Ben o kafaya bir tane vurdum ki. <laughs> Arkadaşlar onu uyuttum uyuttum. Sonra köylü ayıracak benim eşeklerimi çaldığı için ona ceza yaptım ceza.
Hadi gel gel, sesin geliyor, kendin yoksun kız bebek Sonic. Hadi gel bakalım şimdi sırada. Ay Tails bir gidiyor bir geliyor arkadaşlar, anlayamadım. Bakın bir Tails'ın kafası var, bir benim kafam var, bir de kız bebek Sonic'in kafası var. Acaba şimdi hangisine girsek kız bebek Sonic?
Berca abla bence ilk önce teyze gireyim. Teyze teyze Berca abla ben teyze çok merak ediyorum ya.
Hayır kız bebek Sonic, çok merak ettiğin için o yüzden ilk önce benimkine girdi. Çünkü ben de kendi kafamı merak ediyorum. Ha şurada bir tane delik var. Ay ay ne oluyor? Ay ay kız bebek Sonic yavaş gel kız bebek Sonic. <laughs>
Ana Berca abla aşk karşına ölüyordum ha. Ayağım acıdı ayağım. Bakayım burada ne varmış. Ana Berca abla gel gel bak burada böyle bir labirent var labirent. Labirentten gidiyoruz bakayım nereye gideceğiz. Hop buradan da böyle gittim mi? Buradan da böyle. Hadi hadi. Aa Berca abla gel gel burada bir şey var.
Ne var kız bebek Sonic burada? Aa kapılar var. Kız bebek Sonic soruyu okumadan niye kapıyı açıyorsun? Bak yanlış kapıyı açtıysan şimdi bizi kötü bir şey karşılayacak kesin.
Ya Berca abla tamam ya of. Ay bak Sonic amcamın rengini soruyor zaten.
Evet arkadaşlar, Sonic hangi renktir demiş. Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Sonic hangi renkmiş? Bence Sonic, Sonic tabii ki de lacivert arkadaşlar. Tabii ki de mavi renkte Sonic. Doğru bildiniz arkadaşlar. Yorumlarda lacivert ve mavi yazanlar doğru bildi arkadaşlar. Hadi bakalım mavi kapıdan geçelim. Bir daha mavi kapı var.
Berca abla ben ondan gitmem, sen git ben sonra yenerim oğlum. Berca abla, Berca abla sana vuruyor bu.
Anam bu ne böyle? Ya kız bebek Sonic sen var ya sen. Arkadaşlar biz bunu nasıl öldüreceğiz? Benim egzam var. Hey hoş geldiniz. İşte buradasınız. Şimdi sizi öldüreceğim. Ha? Bu nasıl konuşuyor ya? Kız bebek Sonic.
Oğlum bak senin böyle kafana vurdum, sen gittin işte artık.
<laughs> Kız bebek Sonic herkese bugün dersini veriyor. Vay canına, kız bebek Sonic sandığa bak, bir sürü şey çıktı. Hemen arkadaşlar kız bebek Sonic almadan ben alayım da kız bebek Sonic'e bir şey kalmasın. Saati alabilirsin sen kız bebek Sonic. Saati al, bir de bir şey daha. Anam. <gasps> Kız bebek Sonic.
Berca abla seni patlatacağım ki sen şimdi göreceksin hemen burayı kapı... Ya of ya ben seni bir türlü patlatamadım ama Berca abla.
Hayır beni patlatamazsın kız bebek Sonic. Hemen şuradan kaçayım da arkadaşlar. Şöyle ay ee, buradan nereden çıkacağız? Ya kız bebek Sonic senin yüzünden yolu kaybettim bakayım. Ya buradan da çıkamıyorum. Nereden çıkacağım ya? Of kız bebek Sonic hep senin yüzünden bak yolu. Heh buradanmış tamam. Kız bebek Sonic nerede peki?
Berca abla beni bulamaz ki. <laughs> Ben çıktım bile. Oho çoktan çıktım Berca abla gelene kadar.
Hayır hiç de bile yalancı kız bebek Sonic. Sen çıkmamışsın bile. Şuraları T N T koyayım da seni patlatacağım ben şimdi. <laughs> Göreceksin. <laughs> Hop buraya da koyayım.
Anam anam anam. Hayır aşağı düşmem lazım. Ay, Berca abla da düştü ki. <laughs> Ben şimdi seni patlatacağım.
Hayır beni patlatamazsın tamam mı? Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi Tails'ın kafasına birlikte gidelim. Hemen buradan çekeceğim kız bebek Sonic beni patlatmadan kaçmam lazım buradan arkadaşlar. Hadi bakalım Tails'ın kafasına görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geldik arkadaşlar Tails'ın kafasına gireceğiz bakalım. Aa, ne oluyor? Kız bebek Sonic Tails'ın kafası bir gidiyor bir geliyor bak. Yakında gittikçe sanki gidiyor. Ha? Baksana kız bebek Sonic kafası yakında yaklaştıkça gidiyor resmen.
Berca abla ya. Uf halis görüyor bu yine, anlamadım ki ben ya. Arkadaşlar Berca abla rüya görüp diyor. Anam anam anam. Yanacağım Berca abla. Çabuk ya yanacağım.
Ha, yanacak mısın? <laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic yanarken şunları atayım şöyle şuraya. Zaten ihtiyacımız yok bunlara. T N T'yi de atayım bari. Bakayım neyim var? Kılıcım var. Kılıcımı alayım. Bir de böyle bomba gibi bir şey var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakayım şöyle atayım. Oy, her yer patladı arkadaşlar. Bir daha atmayacağım bunu. Hadi aşağı inelim. Hop hop geliyorum geliyorum kız bebek Sonic. Ana. Arkadaşlar geldim şimdi. Karşıda gerçekten de Tails var arkadaşlar. Baksanıza. Ya kız bebek Sonic dur bir vurma artık ya. Senin kafanı şimdi bir vuracağım. Allah Allah. Atalım şunu aşağı arkadaşlar. Aşağı at aşağı benim aşağı at kız bebek Sonic. Aşağı ittir. <laughs> Kız bebek Sonic de gitti.
Anam anam Berca abla Ya Berca abla. Hop uçtum. İşte böyle duvara tutuna tutuna çıktım. Sen var ya oğlum. Bak senin kafana bu merak atarım. Bu merak. Benim çuma yangın var. Ona göre ha.
Bumerang mı? Bumerang değil o. Bumerang bir kere, tamam mı?
İmdat yardım edin. Yardım edin. Su kutuyu burada.
Ha, o nasıl bir ses ya? Kız bebek Sonic duydun mu? Tails. Tamam, yardıma geldik. Bu arada senin adın Tails mı? Tails mı? Nasıl senin adın? Bilmiyoruz biz. Seni tanıyabilir miyiz?
Bir de buldum. Teyze, teyze, bir de buldum. Teyze.
Ha, Tails'miş kız bebek Sonic. Bak ben sana söylemiştim.
Ya oğlum bak kafamı vurup vurup duruyor. Allah'ım ya. Bir tane nasıl kurtaracağız buradan Berca abla?
Bilmiyorum kız bebek Sonic. Sende yok mu? Bak ee, bilmiyorum ki. Buraya koysak, böyle blok koysak buraya. <laughs> Hala Venom yanıyor. <gasps> Hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar ya. Of, gerçek lanmış bir de yanıyorum. Ha? Burada yanmıyorum. Çok değişik. Burada yanıyorum ama burada yanmıyorum. Çok farklı bir şey yapmışlar buraya. E kız bebek Sonic nasıl çıkacağım ben buraya şimdi ya? Of. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar geldim şimdi. Kız bebek Sonic beni daha demin aşağı attı. Al bakayım seni kafayı şöyle hop. <laughs>
Ana öldüm la. Ya Berca abla of. Aa, baba yardım eder misiniz? Aa, çok kötüyüm. Aa, burada beni kapalı abi. Sen kız bebeğin değilsin. Sen tanıyorum. Ben böyle konuşabiliyorum tamam mı? Sen de böyle konuş tamam mı?
Kız bebek Sonic'le anlaşın siz. Ben de şuradaki altınları alayım arkadaşlar. Şöyle hemen. Of ya, yerim kalmadı. Ne yapsam ki? Şunları atayım, şunları atayım. Bu ne işe yarıyor? Bunları da atayım, bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Zengin olduk zaten. Bir sürü bir sürü paramız oldu arkadaşlar. Siz de lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar tam on bir bin altı yüz abone olmuşuz. Yani on iki bin abone olacağız büyük ihtimalle bu videodan sonra. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.